Çukuru gösterir.
Telefonu kilitledi ya. Aradığı zamana bak şunu. Açılmıyor bakalım.
Vallahi e, ayın altısı, Şubat'ın altısı sabah erkenden beş buçuk, pardon dört buçuk gibi bir sarsılma oldu. Tabii epey bir e, tedirginlik oldu ama e, geçti yani. Burada bir şey olmadı ama o günün e, aynı altı Şubat'ın e, bir buçuk gibi tam vurdu yani. İşte gördüğünüz gibi yarıldı. Evler bayağı hasar gördü. Şimdi e, bu durumda kimse evlerinde yatmıyor. E, taziye evinde ve köy kahvesinde kalıyoruz. Daha yeter kadar çadır madır da gelmedi. Yani şu anda bir perişanlık var bu durumda. Vallahi kendimizi zar zor dışarı fırlattık. E, mahallede kim var kim yok kime ne oldu şeklinde bir işte araştırma yaptık, döndük dolaştık. Yani çok e, öyle bir can kaybımız yok. E, evlerde yeter kadar bir hasar var. E, çok şükür hiçbir can kaybımız yok. Yani önce can sonra mal demiş. Heh. İşte
Daha önce şimdiye kadar böyle bir şeyle karşılaştınız mı muhtarım?
yok, ilk defa, ilk defa.
Kaç yaşındasınız?
E, altmış sekiz.
altmış sekiz yaşında ilk defa böyle bir olaya şahit oldunuz.
Evet. Yok, ilk defa gördüm, ilk defa gördüm. Bazen öyle ufak tefek hani bir diyelim bir sarsıntı oluyordu. Yani birileri diyordu ki mesela gece falan saatte böyle bir şey oldu. Hissettiniz mi? Bazen hissediyordu, bazen etmiyorduk. Ama böyle bir şey hiç yaşamadık. Yani ilk defadır. Yani işte çok korkunç. Gerçekten ee, inşallah tekrar olmaz. Yani artık tesellimiz o yani olan oldu.
Peki şu manzara hakkında ne düşünüyorsunuz muhtarım?
İşte vallahi bu buraları önceleri biz ekin yapıyorduk. Burası şimdi tarladır. Yani bu son zamanlarda işte insanlar Avrupa'ya falan gidince öyle şey oldu, boş kaldı. Burada düne kadar tarlaydı yani yakın bir zamana kadar. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi derinlik artana kadar bilmiyorum işte bu şekilde vurup geçmiş yani.
De- depremin merkez üssü de buraydı.
Ee, öyle diyorlar yani şimdi tam detayını biliyorum desem o da e, belki doğru olmaz. E, ama merkez üssü bura olduğunu söylüyorlar, evet.
Evet.
Hı.